Tapu! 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 Ben nereye geldim? Tapu! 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 Neden beni burada bıraktın? Nereye gittin? Anita! Naina! Tapu! Ah! Anne, çok korkuyorum. Dışarı çıkmam gerekiyor. Eğer otobüs buradan gittiyse eve nasıl döneceğim ben? Nasıl döneceğim?
Yenilmekten korkmayanlar, yenilme cesaretini bulabilenler asla kaybetmezler. Yenilmekten korkmazsan
Hiçbir zaman kaybetmezsin. Hiçbir zaman.
Anne. Anne. Aa! Aa! Aa!
Yaşasın. Eve geldik. Yaşasın. Geldik.
Geldik.
Yaşasın.
Evet işte geldik.
Hadi gidelim. Evet. Hadi iniyoruz
Evet, çok güzeldi.
Hadi çocuklar.
arkadaşlar.
Evimize gidiyoruz.
Biraz çabuk ol.
Geldik.
Merhaba anne.
Hadi bakalım, hadi gelin bakalım hepiniz.
Görüşürüz. Merhaba. Görüşürüz. Ben geldim.
Tamam. Geçin, görüşürüz.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Hadi eve gidelim.
Görüşürüz çocuklar, tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, çok güzel bir gündü. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın öğretmenim.
Kızım.
Hoşça kalın.
Kızım. Kızım. Canım söylesene nasıldı pikniğiniz?
Güzeldi.
<laughs> Ichcha nerede?
O bir dahaki otobüsle arkadaşlarıyla geliyor anne. O yüzden anne ben çok yoruldum. Onun gelmesine daha biraz zaman var. Ben eve gidiyorum anne.
Tamam kızım. Araba da orada duruyor. Hadi ben seni arabaya bırakayım. Ver çantanı bana.
Geç kızım. Dinle, kızımızı eve götür. Arabayı dikkatli sür, hızlı kullanma. Ben ve Ichcha daha sonra geleceğiz kızım. Meyve suyunu içersin, tamam mı?
Teyze! Teyze durun! Teyze! Teyze durun! Beni de alın! Ben burada yalnızım. Teyze beni de yanınıza alın. Burada yalnızım lütfen.
Birinin sesini duydun mu? Sanki bir çocuk sesiydi.
Teyze burada tek başımayım. Lütfen beni de alın.
Ben seni Rampuri'ye bırakıyorum ama sen çocuk sesi mi duyuyorsun?
Amca, amca lütfen beni de alın. Durun lütfen. Hayır lütfen.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।